Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brotato oynuyoruz ve bugün Brotato'da oynayacağımız karakter dev karakteri olacak. Bugün dev karakteriyle birlikte oyunu kırmaya çalışacağız. Dev karakterinin istatistikleri şöyle. Maksimum sağlığının iki katı hasar alan düşmanlara kırk hasar vererek onları patlatabiliyoruz ve on yakın saldırı hasarı ile başlıyor ama çok kötü istatistikleri var. Geri kalan her şeyi çok kötü. Saldırı hızı eksi ellide, hızı eksi onda. Yani gördüğünde belki çok kırık, ooo nasıl bir karakter lan filan diyebilirsin ama yani bence zor bir karakter. De anlamda zor yani. Ben zorlandım. Çünkü beş altı kere denedim, yapamadım yani. Bu kadar yapamadığım bir karakter birkaç gündür yoktu. Yani dört beş gündür en azından bu kadar uğraşmıyordum yani. Çok uğraştırdı beni. İnşallah bu run başarılı, güzel, kırık bir run olur hocam. Hasar geldi mi alıyorsun. Amacımız bu. Düşmanlara iki katı bir hasar vurabilmek kendi canlarının. Bu şekilde kasılacağız. Şimdi tuğla niye alıyorsun? Hani tuğla kasmıyorduk filan tarzında. Tuğla kasılıyor bu arada bu karaktere. Yani çok kasanı görmezsiniz büyük ihtimalle bu karakteri tuğla. Ama tuğla gayet güzel oluyor bu karaktere. Çünkü tuğlanın hasarı çok yüksek baktığında. İkinci turda bile yani neredeyse yüz hasara yakın bir hasar vuruyorum. Ve bu tuğla daha kuvvetlendikçe kuvvetlenecek. Bence güzel. Bence güzel. Bir de bu tuğlanın kırılma olasılığı çok az. Neden kırılma olasılığı az? Çünkü ben bir tane düşmana vurduğumda diğer düşmanlarıma vurmama gerek kalmıyor. Patlıyorlar ya. O şekilde güzel bir kombinasyonu var tuğlanın da. Hasar geliyor, alıyorsun. Yakın saldırı hasarı tamam kasıyorsun. Eyvallah falan filan diyorsun. Sopa. Bir şey diyeyim mi? Sopa iyi. Aa, sopa çok iyi bir item. Sopa çok iyi bir item. Neden iyi bir item? E sopa ben biriktirdikçe daha fazla damage kasacağım. Sopa gayet güzel bir item ha beyler. Size söyleyeyim. Sopa alın. Vallahi bak ben şey yaptım ama güzelmiş sopa. Aa, sopa niye kasmadım lan ben şu ana kadar bu karaktere? Ya işte görüyorsun değil mi? Bir ömür nasıl boşa gider. <laughs> İşte böyle boşa gidiyor bir ömür. Bir şeyleri keşfetmek bazen uzun sürebilir hocam. <laughs> Dur bakalım, herhalde bulduk. Yara alıyor mu? Alıyorum tabii ki de. Saldırı hızı. Saldırı hızı burada hiç kasasım yok. O zaman ne kasacağım? O zaman yakın saldırı hasarı kasarım ben burada. Şans kasar. E hoca bu kadar mı ya? Bir tek bunları mı kasacağız? Aynen öyle. Bir tek bunları kasacağız. Kupon alıyor mu? Alıyorum. Kupon iyidir. Erken turda geldi. Aslında almak çok mantıklı değil kuponu. İleriki safhalarda çıktığında almak mantıklı oluyor da bu turlarda mantıklı değil. Neden mantıklı değil? Kupon aldığınızda silah alamıyorsunuz, hasar kasamıyorsunuz. Kötü oluyor. Vallahi inşallah sopa çıkar ya. Sopa çıkarsa elimdeki tuğla da kırılırsa bir ihtimalle şu an sopaya yatıracağım bütün parayı. Dur bakalım hocam. Güzel bir build olacak gibi geldi bana şu anda. Şu an bir umudum yeşerdi. Hiç umudum yoktu. Bu karakteri beceremeyeceğiz diyordum ya. Bugün çok uğraştım bu karaktere. Bir türlü olmadı. Bir türlü olmadı. Umarım inşallah bugün olacak. Sopalara bak nasıl geliyorlar. Sopalar nasıl geliyor. Hoca tuğla da alıyorsun sen ama arada bir diyorsun değil mi? Tuğla alıyorum arada bir ya. Yani sopa o kadar fazla çıkmadığı için tuğla alıyorum şu anlık. Öyle kenarda dursun. Patlarsa tuğla e biliyorsunuz ki bize malzeme kazandıracak. Neden olmasın? Patlarsa iyi olur. Yani şu ana kadar bir tane patlasaydı en azından tuğla da ekmek paramız çıksaydı. Patlamadı. Böyle bir build yapmayın bu arada. İki silah birleşimi bir build çok kötü oluyor. Çünkü oyun neyi vereceğini şaşırıyor falan. Hah, kırıldı, Allah şükürler olsun. Çünkü oyun neyi vereceğini şaşırıyor. E diyor ki bu adam sopa mı kasıyor, tuğla mı kasıyor? Ben ikisini birden vereyim diyor. Bu sefer silahlarınızı güzel bir şekilde upgradeleyemiyorsunuz. Çok kötü oluyor. O yüzden tek bir silahtan gitmek her zaman iyidir bu oyunda.
Kritik kasacak mısın bu karaktere? Kasmak gibi bir niyetim var. Eğer çıkarsa karşımıza. Çıkmazsa maalesef kasamayacağız. Tuğlayı görüyorsun değil mi? Bak tuğlayı direkt üç levele kadar yükselttim. Böyle böyle hem tuğladan ekmek paramı kazanıyorum. Hem güzel güzel sopamı kasıyorum. Böyle bu şekilde kendi değirmenimizi döndürüyoruz. Vallahi iyi. Şu an güzel gidiyoruz. Saldırı hızım çok düşük. Farkındayım. Ne edip nasıl yapıp kuvvetlendireceğiz onu da bilmiyorum. Yani bana saldırı hızı düşüren, yükselten daha doğrusu itemler gelmesi gerekiyor. Benim onu istatistik olarak almam benim hasar kasamamam demek oluyor. O yüzden ben istatistik olarak alamam level atladığımda. Çok iyi gelirse alırım. O başka bir konu. yüzde on beş, yüzde yirmi belki gelirse alırım. O kaçmaz. Ama normal şartlarda almıyorum. En önemli şey hasar. Şans olur. Saldırı hızı. Mesela on geldi alınır. on iyi. on iyi bir rakam. Oo. <laughs> Balık oltası geldi. Tamam. Bak şu an acayip iyi oldu olaylar. Tuğla muğla fasulye. Hoca bunları bir lanetli yapsana bana bir ya. Hoca kritik geldi bak, bunu da alalım. Kritik de kasmak istiyorum çünkü düşmanların sağlığının iki katı bir şekilde hasar vurmamız gerekiyor. Bize kritik bayağı yardımcı olur o konuda. Çok mu kasacağım kritik? Hayır, çok kasmayacağım. Ya öyle arada bir kritik patlatabilirsem iyi olur. Full kritik patlatmaya çalışmayacağız. Neden öyle yapıyorsun dersen, ya birine zaten bir kritik patlatsam yeter hoca. Arkasındaki bir milyon kişi patlayacak zaten. Benim önemli olan tek şey, benim için önemli olan tek şey daha doğrusu, bir tane düşmana adam akıllı bir hasar vurup onu patlatabilmek. Bir tanesine vursam yeter. Diğerlerini vurmama gerek yok. Diğerleri patlamanın hasarıyla ölüyor zaten. Aa bu çok iyi ha. Bu hem saldırı hızı veriyor hem de bana hız kazandıracak. İnanılmaz iyi item. Yakın saldırı hasarı. Yakın saldırı hasarı. Bak nasıl tuğla muğla geliyor. Güzel ha. Sopa. Lanetli olacaksın sen. Maalesef seni lanetli almak zorundayız. Tuğla. Bir dakika, tuğlayı böyle de alacağım. Fasulye alayım mı? Fasulyeyi direkt alıyorum. Neden alıyorsun dersen, erken turda fasulye almanız gelecek turlara sizi bayağı bir kuvvetli yapar. Gele Oğlum nasıl bir devrik cümle o ya? Allah'ım ben konuşmayı yine unutuyorum herhalde ya. Ya bunun nedeni bir milyon tane video çekip başarısız olmam. Öyle olunca insan en düş- en basit <laughs> konuşamıyor. En basit kelimeyi bile konuşamaz hale geliyor. Çok fazla tekrar ettiği için bazı şeyleri. Bu karakter zor bu arada ya. Ben çok zorlandım ya. Niye bu kadar zor bir karakter? Belki de sopa kasmadığım için çok zorlandım ya. Onu da bilmiyorum. Şimdi sopayla bir deneyelim. Kazanırız belki. Güzel ama bayağı sandık topladık ya. İki tane yağmacı geldi. Oradan ekmek paramız çıkar inşallah. Bu arada yeni edit programına geçtim. Yani kalite biraz kötü olabilir. Ona çok kusura bakmayın. Onu düzelteceğim. Çünkü edit programını yeni başladığım için, yani yeni öğrenmeye başladığım için şu an zor benim için. Aha al direkt, al direkt. Yemi de al. Tuğla. Tuğlayı alacağız mı? Lanet, lanetli yapıp alalım. Daha iyi olur bizim için. Daha iyi olur. Siyah kuşak alıyor mu? Alıyor mu? Alıyorum, gitti. T P kazanım biraz daha artsın ya. Bu şekilde devam. dokuz. Kasılacağız. Bayağı kasılacağız. Dediğim gibi edit programı biraz böyle şey. Uçak sürmek kadar zor diyeyim sana. bir milyon tane yerden bir şeyler fışkırıyor. Biraz zor. Biraz zor. Öğreneceğim ama. Öğrenene kadar azıcık bir sabır <laughs> istiyorum. Çok kötü olmaz ama. O kadar da kötü olmaz da. Biraz öğreneceğim. Niye değiştirdin edit programı dersen, diğer edit programı çok sıkıntılı bir edit programıydı. Saçma sapan hatalarla uğraşıyordum. Yani video çektiğimden çok editine daha çok uğraşıyordum. O döngü beni öldürüyordu işte. O döngüden çıkmak için buraya geldim. Umarım bu başarılı olur. Güzel olur bizim için.
Daha sağlıklı bir yola adım atmamızı sağlar. dokuzuncu hücumdayız bu arada, fark ettiyseniz. Bu tur zaten bir şey dememe gerek yoktur diye tahmin ediyorum. Çok hızlı kasılabildiğimiz bir tur. Yani düşman zaten çok fazla gelmesi benim onları daha fazla patlatmam anlamına geldiği için çok hayli hayli kasıldık bu turda. üç tane level atladım. Bunun nedeni T P kazanımını erkenden almamız mesela. Geldiğinde alacaksın. Yakın saldırı hasarı. Hız bu arada çok iyi geldi. Alalım. Biraz hızlı olmaktan zarar gelmez. Saldırı hızı alıyor mu? on beş geldi. Alıyorum, alıyorum. Tuğla hala lanetli olmamış. Olacaktır elbet. Bunu alıyorsun. Bu, bu iyi ha. Bir dakika. Yok bu kötü, bu kötü, bu kötü. Neden kötü? Düşmana bir tane vuruyorum, arkasında bin kişi patlıyor yani. O kadar efektif kullanamayacağız o silahı. O yüzden kötü oldu. Yamuk ağzı alıyor mu? Alıyorum. Yamuk ağzı alıyorum. Biraz canımız yüksek olsun. Hayatta kalalım. Hayatta kalma istatistiklerimizi yükseltelim. Elimdeki tuğlalardan en azından biri kırılsaydı be şu ana kadar. Sopa mopa alacağım ya. Markete bayağı bir yatırım yapmamız gerekiyor. Biri kırılsa iyi olur ya. Şu an elimde çok gereksiz milyon tane tuğla var. İkinci seviye olanla bir tane üç seviye olan tuğla kırılsa, diğer marketteki üçüncü seviye olan lanetli tuğlayı da üçüncü seviyeyle birleştirip dördüncü seviyenin lanetli tuğla yaparız. O yüzden iki tane üçüncü seviye patlamasın da o kötü olur bizim için de. Ölmeyelim ama hocam. Ölmeyelim yani. onuncu turda da ölmeyelim. Bize yakışmaz ya. Bize yakışmaz. Hı, bir tane kırıldı mesela üçüncü seviye. Güzel. Bir tane daha kırılmasın üçüncü seviye. ikinci seviye kırılsın. O zaman daha iyi olacak bizim için. Tamam. Bayağı malzeme kastık ya. on iki hasar. Gel. dokuz sağlık. Gel. dokuz sağlık da iyi bir rakam ha. Sopa alıyor mu? Yok. Tuğla alıyor mu? Tuğla alıyorum. Ee, bunlar? Bunlar kötü. Bu, bu olur. Bunu lanetli yap. Bunu da lanetli yap. Bunu direkt alıyorsun. Hoca tek yerden şunu yapmak istemiyorum ya. Bana ne yaptırıyorsunuz ya? Neyse güzel şeyler çıktı da direkt al al yaptık orayı. Hasarımı bir tık düşürdüm. Farkındayım. Yakın bir vakitte tekrar fulleriz. Onda problem olacağını sanma. Olacağını sanma. Aman yarabbi, konuşmayı öğrenmeye başlamamız lazım. Sıfır. Şu an bu arada inanılmaz iyi bir ulti oturtturduk ha. Elimizdeki tuğlalar falan da güzel bir kombinasyon yarattı bizim için. Arada kırılıyorlar. Ekmek paramı çıkarıyorum. Hız kasıyor mu? Yok. Çok hız kasmayalım. Hız kasmak o kadar da iyi bir şey değil. Heh, bu işte inanılmaz beyler ya. Düşman hasarını biraz yükseltiyor ama problem olur mu bizim için? Olmaz ya. Olmaz. Şansı alıyor mu? Alacağım da lanetli yapması lazım. Lanetli yapamazsa alamam onu. Tuğla gel bir dakika. Şöyle yapıp alalım bunu da. Güzel. Devam. on ikinci tur. Boss'un turu. Boss gel bakayım hoca. Boss gelmedi. Gelmemeye karar verdi. Korktu bizden. Ama keşke gelseydi. Kırmızı item alacaktım. Bir, belki içinden bir mamut çıkabilirdi. Mamuttan güzel bir hasar kasabilirdik. Ne diyeyim hocam? Gelmediyse biz de buradan malzeme kazanıp kendi kırmızı eşyamızı kendi emeklerimizle, çabalarımızla çıkarmamız gerekiyor. Orada bu çok zevkli bir tur ha. Çok fena patlatıyorum düşmanları. Hoca ben öleceğim ha diyeyim sana. Çok fena hasar yiyorum. Çok kafa atıyorlar bana. Saldırı hızım düşük ya. Üstüme çullanıyorlar, bir şey yapamıyorum. Aman yarabbi. Aman yarabbi dur. Çok sıkıntı hoca bu tur. Bu tur araya alsalar hiçbir şey yapamazsınız. Allah'ım yarabbim. Hem sıkıntı hem zevkli. İnanılmaz bir kombinasyon var şu an. Bir koyuyorum beş yüz kişi gidiyor orada. Heh, bunu alacağım işte. Güzel eşya geldi. Kurbağa, kurbağa, kurbağa. Kurbağa toplama verdiğin için alıyorum seni. Kaçınma zaten kastım şuradan iki dakika hemen. Zırh gelsin, zırh da kasalım. Hayatta kalma istatistiklerini gördüğün gibi bayağı güzel bir kıvama çekmeye çalışıyorum.
Emek veriyoruz bunun için. Kadeh inanılmaz iyi eşya. Bekleteceğim, lanetli olsun. Tuğlayı da alalım şuradan hemen. Bir tuğla daha. Bu ne? Saniyede bir hasar yersin. Can çalma. Bu arada can çalma kasılmaz ha bu karaktere. Ölün giden. Neden diyeceksin? Bir tane düşmana vuruyorum. Diğer düşmanlara vuramıyorum. Can çalma öyle çalışmıyor. Çok fazla düşmana vurmanız gerekiyor can çalma kasacaksanız eğer. Ben vuramam. Düşmanlar patlıyor. Çok az düşman kalıyor ortalıkta. Şu elimdeki tuğlalar kırılsa artık be. Vakti zamanı geldi. Para lazım hocam. Kırılın. Yok herhalde kırılmayacaklar ya. Onları aldık beyler de başımıza bela olmasın o tuğlalar. Gerçi olmaz ya. Hasarları yüksek tuğlanın. Sopa kasıyorduk hoca, ne oldu diyeceksin. Vallahi ben de bilmiyorum ne oldu ya. Bir ara biz sopa kasıyorduk. Sonra biraz tuğla aldım. Tuğla build'ine döndük gibi oldu şu an. Hibrit bir build yaptık. Kaçınma hasar. Kaçınma alalım. Şimdi bu arada benim hız da kasmam gerekiyor hasar istiyorsak. Öyle bir olay var. Şans alıyor mu? Alıyorum. Kırmızı eşya isterim. Sopa. Gel. Ha işte iki tane lanetli sopam var. Bunlar gayet kuvvetli yapacak bize. Çünkü lanetli sopa düşündüğünüzden daha da kırık. Mevcut sopa sayısı kadar on beş hasar sağlar diyor. Mesela şununla şunun arasındaki farka bakar mısın? Artı altı, artı on beş. Artı altı, artı on beş. İnanılmaz iyi. Parçalanma alıyor mu? Parçalanma çok iyi bir kombinasyon biliyor musun? Patlatacağım ya. Herkes hasar yiyecek. Yani cümleten hasar yiyecekler. Çok iyi hocam. Bu arada ben lanetli yapıyorum değil mi artık yani? Olta hadi. Yani Allah rızası için çalış. Yakın bir vakitte çalış. Boss gelecek. Keser miyiz? Hiçbir fikrim yok ama hasarım gayet iyi. Boss yine gelmedi. Hoca boss gelmiyor. E iyi, ben kasılıyorum baba. Boss gelmez. Ne diyeyim? Kırmızı eşya vermemek için diretti şu an oyun da bana. Başka bir şey değil yani. Ben şu an boss gelse bence öldürürüm boss. Vurduğum hasar iyi bir hasar. Bir de ben hızlıyım ya. Etrafında dolana dolana bin beş yüz kere vurabilirim boss'a. Bu arada bu karaktere lanet kasmak aslında çok iyi bir fikir değil. Çünkü lanetli düşmanların canı çok fazla. İki katı hasar vurmak gerçekten inanılmaz zor lanetli düşmanlara. Kasmasak aslında iyiydi ama olta geldi. O yüzden yapacak çok da bir şey yok. Olta geldiyse alacaksın. Öyle bir kural var. altı yüz malzeme falan kasıyor bu karakter ya. Bu karakter çok O P. Bir de toplama kastık. yedi yüze çıkarabiliyoruz. Yani çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Mühendislik istemiyoruz. Kıpırdamadan durmak yüzde kırk saldırı hızı verecekmiş. Onu da istemiyorum. Onu da istemiyorum. Onu da istemiyorum. Tamam. Şans gel. Heh, bak şimdi burada iyi bir şey almam gerekiyor. Burada hız alabiliriz. Hasar da kazandıracak. Hem mobilite. Olur ya. Hız olur. Hem hasar hem şey. Parçalanma artık alacak mısın? Alacağım. Mecbur alacağım. O kadar bekletemem orayı. Tuğlayı alıyor musun? Tuğlayı alıyorum. Şöyle yapacağız. Tuğlayı alacağız böyle. Balık oltası da geldi. Balık oltasını da kilitliyoruz. Lanetli yapacağız. Shump alıyor musun? Hayır. Aha bu of çok iyi, bir dakika. Bu çok iyi. Hoca şu kadehi alıyor mu o zaman? Heh, bunu da lanetli yapsana. Bir dakika ya. Bunu da lanetli yap hatta. Devam. Dur devam mı? Hoca devam değil aslında. Devam devam. Relol çok pahalı olmuş. O kadar relol basılmaz oraya. elli beş liraya relol mu olur hoca? Burası Türkiye değil ya. Kendine gel. Şu an gayet kuvvetliyiz ha. Kırmızı sopa geldi. Bir de onu lanetleyeceğim. O hayli hayli bir hasar kazandıracak bize. Tamam. Saldırı hızın çok düşük diyorsun değil mi içinden? Ben de öyle diyorum ya. Ben de öyle diyorum da. O kadar düşük değilmiş ha. yüzde sekizde eksi. Öyle hissettiriyor yani. Çok yavaşmış gibi hissettiriyor. Biz normalde biliyorsunuz build'lerde full saldırı hızıdır, bir hasardır. O tarz bir build yaptığımız için hep benim saldırı hızım yüksek olduğu için ben çok alışamadım. Çok için dedim. Çok için için. Ben ölmüyorum ha. Kadeh sağ olsun. Ben düşmanı öldürüp patlattığımda da benim canımı yeniliyor herhalde o kadeh. O kadeh bu oyundaki en kırık şey olabilir bu karakterle. Hoca tam temiz ya. beş yüz altmış sekiz malzeme. Cillop gibi ya. otuz Şansı da buradan alıyorsun, dönüştürüyorsun. Ne alacaksın? Ne alacaksın? Yakın saldırı hasarı alacaksın. Ne alacaksın başka? Bunu da alacağız da. Hmm, hasar düşecek ama ya. Neyse bir tık alacağız, hasar düşüreceğiz, yapacak şey yok. Sopayı da almak zorundayız. Bunu da alacağız. Heh, bu da geldi. Bunu da alacağız. Ya beyler şunları bir lanetli mi yapsanız ya? on altıncı turdayız ha. on altıncı turda da lanetli olmazsa bu tur almam gerekiyor markete. Boss'u kesemeyiz ha. Bu hasarla bu boss kesilmez. Bir de öldürürler beni yani. Öyle bir olay var. Ölmek istemiyorsak, buranın devam etmesini istiyorsak kesinlikle o marketi şu an bu tur almam gerekiyor benim. Heh, güzel, bir tane kırıldı elimizdeki tuğlalardan biri. Çok devrik cümleler. Aman yarabbim. Şu an gözümün önüne diksiyonun çok güzel diyen yorumlar geliyor. <laughs> Bayağı güzel hocam. Bayağı güzel. Hoca o lanetli yapsana ya. Vallahi o artık sopanın lanetli olması gerekiyordu bence ya. Yani çok vakit harcadınız. O sopanın lanetli olması gerekiyordu ya. Hadi bu toplama verdiği için alıyorum. Bunu da alırım. dokuzdan kaçınma da alalım. Yapmadı da balık oltasını lanetli yaptı. Sopayı alacağım şöyle. O sopayı mecbur alamıyorum bu arada fark ettiyseniz. O sopanın bir şekilde lanetli olması lazım. Ona yapacak bir şey yok ya. Onu elleyemiyoruz. O seçilmiş kişi gibi biri. on yedi boss geldi. Çileli, iğrenç bir boss'tur hocam. Nefret ediyorum ben bu boss'tan. Üstüme atlayan herhangi bir şeyden nefret ediyorum. O da başka bir konu ama. Hoca ben öleceğim bir dakika. Bir dakika. Bir dakika benim ölmemem lazım. Ben bir ufaktan bir topuk. Ufaktan ama çok değil. Çok değil. Hemen geri döneceğim. Minnak bir topuk yapıyorum. Canman kasacağım, geri döneceğim. Dönüşüm kötü olacak ama senin için diyeyim sana. Ben bu boss'u keser miyim? Sanki kesemem. Ölüyorum. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Valla kadeh sağ olsun iyi dayandırdı bizi de. Yapma be baba. Yapma be. üç saniye kalmış be. <laughs> beş saniye. Allah'ım yarabbim. beş canım vardı biliyor musun? beş canımla hayatta kaldım. Bunu almayalım. Boss'u kesemedik. Fark ettiyseniz boss bizi kesiyordu zaten. Yapacak bir şey yok. Elimdeki sopa yoktu biliyor musun? Harbi ya. Beyler cidden ya. Elimizde sopa yoktu ya. Ondan gitti hele ha. Neyse ya. Yapacak bir şey yok baba. Yapacak hiçbir şey yok ya. Patlama hasarı verince bu kuvvetleniyor mu? yüz altı idi. yüz yirmi iki. Güzel. Güzel. Gayet iyi. Hah bir sopa daha. Hoca böyle gel ya. Böyle gel işte. Bak bunu birkaç tur önce geleydin. Bak birkaç tur yani. Bir tur önce geleydin şu an bitmişti oyun ya. Gerçekten bitmişti, oyunun selasını okuyorduk ama olsun. Bir tane kırmızı item alamadık. Belli olmaz. Benim şansım çok yüksek. İleride biz kendi emeklerimizle saldırı hızı kasabiliriz. Bu arada kadeh keşke bir tane daha çıksa. Ha. Kadeh çok kırıkmış ya. Ah bir kadeh daha çıksa. Ölmem ha. Sağlık yenilemeye falan hiç gerek yok. Kadeh bizim oyunumuzu taşır. Düşmanların içinde gezebiliyorum artık ha. Allah kahretsin bir dakika. <laughs> Gezemiyormuşum. Gezemiyormuşum. Yanlış görmüş. Saldırı hızı alıyor musunuz artık? Yok. Toplama gel. Olur. Şans olur. Heh, sopa geldi geldi geldi. Hoca. Şimdi bu sopayı al. Nasıl yapıyoruz? Bu sopayı da alıyorsun. Tamam. Bir elimdeki bütün her şey lanetli zaten artık. Bundan sonra önüme geleni alabilirim. Yiyen şapkası. Yiyen şapkası o kadar iyi bir item ki. Anlat anlat bitiremem. Of. Tut, tut, tut. Sağlık yenilemem yok ki ama. Gelecekte olmayacağını kim söyledi? Harbi kim söyledi? Gelecekte belki olabilir diyecektim. Gelecekte olabilir. Bak ben sana diyorum. Oyun benim sesimi duyuyor. Ben bunu kanıtlayamıyorum. <laughs> Gelecekte olabilir dediğim anda benim karşıma şifa kutusunu çıkarman zaten bunun bir kanıtı değil midir? Şu an gayet kuvvetliyiz. bir K hasar görüyorum. Yanlış değilsem. Yanlış değilsem bir K görüyorum. Bu arada kritik kasabiliriz artık. Artık kasılabilir. Erken turlarda kritik kasmanızı doğru bulmuyorum. Ya zaten çok az bir hasarınız var. Onun iki katı zaten eşittir az hasar eşittir az hasar yani.
<laughs> O karaktere ilk başlarda kritik kasmayın. Yani oyun ortalarında, oyun sonlarına doğru ufaktan alttan alttan birikim yaparsanız sizin için daha iyi olur hocam. Sizin için daha kırık bir build oluşur. Hatta bak benim yaptığım gibi böyle son turda bir kritik kasıyorum diyebilirsiniz on dokuzuncu turda. Nasıl kasacaksınız onu bilmem. Onu bilmem. Ona ben karışmam. on dokuzuncu turda nasıl kritik kasarsınız onu bilmem. Mamut bu arada çıkarsa feci olur. Kaçınma istiyorum. İstiyorum ya. Gelsin baba gelsin. Toplama onu da isterim ya. Yakın saldırı hasarı sekiz mi? Gel buraya. Heh işte şunları veriyorsun bana. Şunu da veriyor musun? Şunu ver. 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 Me. Verme. Korkulu tavşan. Gel bir doksan liraya alayım seni. Bir elo sopa. Gel. Bir elo da fener. Gel. Sopa. Gel. Tamam. Şu an çok iyiyiz. yirminci hücumdayız. Şey niye gitmedin diye sorabilirsin. Sonsuz. Bu karakter sonsuz gitmez beyler. E gidebilirdi. Potansiyeli vardı falan diyebilirsin. Gitmez. Gitmez. Çok gitmez. Gider. So- çok gitmez. Bir on, on beş. on beş ne anasını satayım. on beş zaten geçtik oraları. Boss'tan kaçmaya odaklandığım için şu an saçma sapan cümleler kuruyorum, farkındayım. Bir yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz civarı gider. Ona gider. Ona bir şey diyemem. Ama o kadar kırık bir build değil. Zaten şu boss'u benim yavaş kesişimden biliyorsunuz, görüyorsunuz. Yani ben bu boss'u höpürletmem lazım ki ben yirminci hücumdan sonraki hücumlara bir bakayım. Sonsuza bir gidebiliyor muyuz diye bir düşüneyim. Ama bu boss'u bile ne kadar yavaş kestik yani. O yüzden bugün sonsuz yok. Bugün bu karakteri başardık. Umarım videoyu beğenmişsindir. Like atıp abone olmuşsundur. Hocam bugün çok saçma konuştum. Yani ne anlattım bilmiyordum ama umarım anlattığım şeylerden kendine bir anlam çıkarabilmişsindir. Ben çok çıkaramadım ama. Hadi hoşça kal. Bay bay, güle güle.